Cüceler tarafından sıkı sıkı bağlı yatan bir devdi Türkiye. Üzerinde türlü oyunlar oynanıyordu. Psikolojik operasyonlar insanları umutsuzluğa sürüklüyordu. bin dokuz yüz doksan dokuzda Apo Kenya'da yakalandı ve Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde idam cezası uygulanmadı. İmralı'da mahkeme sırasında Batı'nın tüm üst düzey isimleri, dünyanın en ünlü gazetecileri sorgulamayı izledi. Batı'dan Öcalan'a destek mesajları yağıyordu. Fransız Cumhurbaşkanı'nın eşi Madame Mitterrand'ın açıklaması gazetelerdeydi. Ne mi diyordu? Ben Apo'dan daha çok Apo'cuyum. Abdullah'ın kalbimde çok özel bir yeri var. Vatikan bir bildiri yayımlıyor, bin dokuz yüz on sekizden beri Kürtler bağımsızlıklarına kavuşmayı bekliyorlar, diyordu. Türkiye'yi ziyaret eden Avrupa Birliği dönem başkanı Apo'yu asarsanız A B'ye giremezsiniz, diyordu. Ardından Leyla Zana'yı hapishanede ziyarete gidiyordu. Sonra Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne HADEP'li belediye başkanlarıyla diyalog tavsiyesinde bulunuyordu. Yoksa A B kapısı kapanıverirdi. Öcalan idama mahkum olmuştu ama Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde idam cezası kaldırıldı. İmralı'dan avukatları aracılığıyla yandaşlarına görüşlerini iletmeye devam etti. Öcalan mahkemeye verdiği savunmasında kendisinin batılı ülkelerce korunup beslendiğini, batılı ülkelerden silah, malzeme ve para yardımları alarak Türkiye'ye karşı savaştıklarını açıkladı. Batı'nın Sevr'i uygulama peşinde koştuğu ve Türkiye'nin toprak bütünlüğünü parçalamayı amaçladığı açıkça ortaya konmuştu. Sorgusunda kullandığı bir cümle her şeyi özetliyordu. Şeyh Said'in devamıydım, kullanıldım.
Ben bunu bir tehdit olarak söylerim. Zaten kullanım, e, kullanılan en çarpıcı örneği benim durumum. Nereden nereye gelindiği ortada.
Şeyh Said'in devamıydım, kullanıldım diyecekti. İngilizler Lozan'da Musul meselesi görüşülürken Şeyh Said'i kullanmışlardı. Fransızlarla Hatay için boğuşulurken Dersim isyanı patlamıştı. Türk ordusu Kıbrıs'taki kıyıma dur deyince Asala örgütünün katliamı başlamıştı. Güneydoğu Anadolu projesiyle Türkiye suyun kontrolünü sağlayacak ve bölgesel güç olabilecekken P K K ortaya çıkmıştı. iki binlerde Sevr Antlaşması'ndan Büyük Orta Doğu Projesi'ne izler düşmeye devam edecek, ılımlı İslam adı altında Türk insanının inanışları deforme edilecekti. Amerikan Gizli Servisi'nin Türkiye'ye pek aşina adı Graham Fuller, Türkiye'nin laiklikten vazgeçmesi gerektiğini vaaz ediyordu. Tarikatlara izin verilmeliydi. Bütün bunlar olurken Türkiye inanılmaz ölçüde fakirleşecek, ithalatı artacak, ihracatı düşecek, tüm kaynakları yabancı ellere geçecek, para getiren neyi varsa satılacak, sanayi tesisleri şalterlerini kapatacak ve halk yokluğun pençesinde kıvranacaktı. Dünya Bankası raporuna göre halkın yüzde yirmisi yoksulluk sınırı altında yaşamaya başlayacaktı. Türkiye'nin önüne konan havuç Avrupa Birliği üyeliği sayesinde Batı, demokrasi adına bölücülük, insan hakları adına gericilik, dinler arası diyalog adına misyonerlik, çevrecilik adına suyumuzu ele geçirme operasyonları yapıyor. Bir Kürt devletinin kültürünü yaratmak için televizyonlar açıyor, yeni bir Kürtçe icat ediyor. Hatırlayın, Lord Curzon Lozan Konferansı'nda Musul-Kerkük konusu görüşülürken Kürtleri kastederek ben onlara bir alfabe verdiğim gün görürsünüz demişti. Bugün görüyoruz. Şimdi Batı bölgede ortak Kürt kültürü yaratma peşinde. Maddi çıkarları bunu gerektiriyor. Batı içinden geçtiği krizle sallanırken Asya'nın kilidi Türkiye'yi kırmaya çalışıyor. Aslında dünya yirmi birinci yüzyıla yirminci yüzyıl başındaki koşullarla giriyor. Türkiye o zamanki gibi bugün de kilit ülke. Amerikan Başkanı Bill Clinton'ın sözlerini unutmayalım.
yirminci yüzyılın ilk elli yılını Türkiye belirledi. yirmi birinci yüzyıl ilk elli yılı da Türkiye'nin alacağı doğrultuda şekillenecek.
Şimdi Clinton'ın eşi Hillary, Condoleezza Rice'ın yerinde. Amerika'nın Dışişleri Bakanı ve Amerikan Başkanı Obama'nın gözü Türkiye'nin üzerinde.
Amerika'nın Dışişleri Bakanı Hillary, Türkiye'nin limanlarını istiyor. Fener Rum Patriği ekümenik olsun diyor. Kürt devletine hamilik yapın diyor. Ermenistan'la bir bütün olun diyor. Kilit ülke Türkiye, bakalım yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde kendi çıkarları çerçevesinde bir politikayla kirli oyunlara cevap verebilecek mi? Benim en ufak bir kuşkum yok. Bu millet düşünülebilecek her melanete karşı koyabildi. Bu oyunlarla da başa çıkacaktır. Bu çıkışta yine Mustafa Kemal'in sözleri yolumuzu aydınlatacaktır. Bakın bin dokuz yüz yirmi ikide yepyeni bir cumhuriyetin eşiğinde o ne diyor? Ulusal mücadelenin amacı tam bağımsızlıktır. Tam bağımsızlık ancak mali bağımsızlıkla gerçekleştirilebilir. O nedenle Türk halkı mali bağımsızlığını dışarıya peşkeş çekenleri anlamalı, kendi refahıyla ve ülkenin bekasıyla oynayanları tespit edebilmelidir. İyi akşamlar efendim.